Bugün benim için çok özel ve çok anlamlı çünkü ben artık ilk çekimimi yapıyorum. Bunun için de güzel bir makyaj, ışıltılı, tatlı hem de doğal bir makyaj yapalım hadi beraber. Çekimim olduğunu yüzüme yansıtmamaya çalıştım ama o anladı birazcık sanırım. O yüzden şuradaki sivilcelerimi hemen kapatıyorum. Çok gereksiz yere sivilce yaptı yüzüm. Sadece kirpiğimin uçlarına doğru sürüyorum ki kirpiklerim kalksın. Çünkü benimkiler çok hızlı düşüyor. Dior'un şeftali tonundaki bir allığını kullanıyorum şu anda. Highlighter olarak da The Balm'ın bu highlighter'ını kullanacağım. Ortadakinden aldım ve şu ışıltıya bayılıyorum ya. İnşallah kameradan gözüküyordur. Şu anda kamerayı çok net göremiyorum. Kalemimin ucundaki ürünü aldım. Göz pınarlarıma yavaş yavaş yayıyorum bunu. Şimdi de rujumu sürüp üstüne de lip gloss geçeceğiz. Lip gloss'umu da geçtim. Makyajım böyle oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Hadi bana kolay gelsin.